Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Tesla ile birlikte bir şeyler yapacağız işte. Burada internet yok, o yüzden offline'dayız. Bu şekilde. Ama birazcık sürüş yapacağız burada. En son ne yapacağız? Bunu biraz sürüş yapalım. Arkadaşlar. Bayağı iyi. Ama bir görevler yapabiliriz. Bu bayağı hızlı. Allah. Biraz trafik kısak ya. Kısık trafik. Bunu elektrikli. Bu görevi elektrikli araçlarla yapamıyor. Sahil görüntüsünü. Kaçış yapalım Tesla'yla. Kazanırsak bu görevi yapacağız. Sıkıntı. Elektrikli araba vs benzinli yapıyoruz. Allah ekber. Gidiyoruz vallahi ya. Biraz sıkıntılı. <gasps> Oo, ne oluyor? Yandı araba. Yandı da böyle oldu yani araba. Neyse. Ah, direkt buradan başlatmışken bir görev yapalım ya. Ne yapalım? Şu takip görevini yapalım bence. Onları, suçluları yakalama görevi. Değiştirebiliyorum. Neyse gidelim. Bayağı hızlı gidiyor bu arabalar. Kayar araba. Ya bu polis araba çok pis kayıyor ya. Manevra kötü ama. Sadece T6 ama manevra T6 mı belli değil yani. Bayağı iyi gidiyoruz bu arada. O saldırgan nerede? Oo! Allahu Ekber. Gidiyoruz gidiyoruz. Bizim araba hızlı aslında. Ama metrede. Bir tanesi yakalandı. İkisi de yakalandı mı? Aa, ikisi de yakalanmış. Bayağı da arabamız vardı en son.
Biraz taksi görevlerine bakalım. Bir tane taksi görevi yapalım. Benim amaçlı sonra yüksek. Yakınlarda taksi görevi var. İşareti ayarla yazıyor. Biraz değişik yazmışlar ama daha yeni olduğu için güncelleme. Bir de beta'ya geldi. Beta'da olmayanlara daha iyisi geliyor arkadaşlar. Bunu da yavaş ama neyse. Bunu en son şey yapacak, güçlendirecek ama unuttuk bak. Oo, çok az para veriyor. Ama neyse. Takside az artırılması lazım arkadaşlar. Bu görevi yapak bir. Bakalım ne olacak. Ha, aynı kişiler biniyor. Oo, 3 kişi mi? İlk defa. Ben yokum ama ben de olsaydım olurdu. Karakter olması lazım. Bir de bir ara bu oyuna motor falan gelecek demişlerdi de öyle bir şey olmadı arkadaşlar. Onlar yalan. Evet, görev tamamlandı. Yok, iptal. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Yepyeni videolar gelecek.